Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Dr.Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Aile Anayasası'nı konuşacağız. Aile Anayasası konusundaki bilgilerini ve tecrübelerini paylaşmak üzere çok değerli bir konuğum var. Sayın Doktor Güler Manisalı Derman. Öncelikle programımızda CGS Center Kurumsal Yönetim ve Sürdürülebilirlik Merkezi'nin kurucusu olan Sayın Derman'ı tanıyacağız. Ardından da kendisinin kıymetli bilgilerini bizlerle paylaşmasını isteyeceğiz. Aile Şirketleri programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Konuğum Sayın Doktor Güler Manisalı Derman. Kendisi CGS Center'ın kurucusu ve aile anayasası, aile şirketleri, sürdürülebilirlik konusunda uzman bir isim. Tüm Türkiye'de ve dünyada çalışmaları olan çok değerli bir konuğum var. Kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Güler Hanım.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederim. Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok güncel bir konu. Çok tebrik ediyorum sizi de emeklerinizden dolayı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bize kendinizden lütfen tanıtır mısınız? Biliyorum hani tanınıyorsunuz, seveniniz, izleyeniniz çok ama bizim programımız için acaba Güler Hanım kimdir? Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ben aslında özel sektör kökenli birisiyim. Milletler Arası Ticaret Odası ICC Paris merkezinde Finansal Hizmetler Komisyonu'nda Dünya Başkan Yardımcısıydım. Bu konularla ilgilenmem de oradaki çalışmalarım nedeniyle oldu. Aynı zamanda bir diğer şapkamda Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde kurumsal yönetim dersini veriyorum.
Yani hem akademik tarafımız var hem de sektör tecrübemiz var.
Evet, evet.
İkisini harmanlıyoruz.
Aynen.
Bu çok değerli.
Harmanlanmış durumda. Teşekkür ederim. Emekli olduktan sonra da bu hem akademik çalışmalarıma devam ettim hem özel sektör çalışmalarıma. Bu konuda da hatırı sayılır sayıda <laughs> diyeceğim. Çünkü 7 tane, bir tanesi uluslararası alanda, bütün dünyada satılmakta olan Corporate Governance Worldwide olmak üzere 7 tane kitabım var. Aynı zamanda da bahsettiğiniz gibi Kurumsal Yönetim ve Sürdürülebilirlik Merkezi CGS Center'ın kurucu başkanıyım.
Biz çok şanslıyız geldiğiniz için programımıza. Teşekkür ederim tekrar. Şimdi konumuza girecek olsak. Konumuz aile anayasası.
Hı hı.
Son derece önemli. Şirketin nasıl kurumsallaşması gerekiyorsa ailelerin de kurumsallaşması gerekiyor ve bunun için temel enstrümanlardan ilki ve en önemlisi herhalde aile anayasası.
Doğru.
Acaba bu konuyla ilgili bize genel olarak aile anayasasını hangi şirketler hazırlamalı, neleri kapsamalı, nasıl bir süreç içerisinde bu anayasa hazırlanmalı? Bunlara ilişkin bilgi verebilir misiniz lütfen?
Teşekkür ederim. Tabii ben şöyle başlayayım.
Bu konularla aslında özünde benim ihtisas saham ilerleyen yıllarda kurumsal yönetim oldu.
Hı hı.
Oradan aile anayasasına geçtim. Kurumsal yönetim konusuyla 2000'li yıllarda uğraşmaya başlamıştım. Şöyle hep ifade ederim. O yıllarda üniversitelerden mezun olanlar diyelim ki 20'li yaşlardaysa bugün 35-40 yaş bandına geldiler.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar da kendi işletmelerine, kendi aile işletmelerine gelmeye başladılar. Bizim artık benim gençliğim demeyeceğim çünkü ben <laughs> bir hayli yaşta da mesafe kat ettim ama ara dönemlerde genellikle iyi üniversitelerden mezun olanlar büyük şirketlere, yabancı şirketlere gidiyorlardı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ancak aradaki dönemde Türk işletmeleri de özellikle akıllı orta ölçekli işletmeler ki ekonominin bel kemiğini oluşturuyor bu işletmeler, çok ciddi bir sermaye birikimine, bilgi birikimine sahip oldu ve ikinci ve üçüncü kuşaklar kendi aile işletmelerine gelmeye başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir takım yapıları düzene koymak gereği ortaya çıktı. Peter Drucker'ın birçok güzel sözü var. Bir tanesi de ben çok severim. Gelecek bugün şekillenir der.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hatta buna örnek olarak da çocuğun doğmasını verir.
Hı hı.
Çocuk 9 ay sonra doğar ama adımları bugün atılır.
Hı hı. Hı hı.
Bugün gerçekleşir aslında.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aile anayasası şirketlerin sürdürülebilirliğinde ailenin stratejisi, vizyonu, değerleriyle şirketin vizyonu, değerleri ve stratejisinin deyim yerindeyse böyle bir dişlinin çarklarının birbirine oturması gibi oturtan mekanizmalar, yapılar, araçlar her ne dersek diyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Peki, bu aile anayasasını hazırlama sürecinde size nasıl ulaşıyorlar ya da siz bu sürece nasıl başlıyorsunuz?
Şimdi aile anayasası aslında tabii Türkiye'de biraz önce dediğim gibi özellikle ikinci ve üçüncü kuşaklar kendi şirketlerine gelmeye başlayınca bundan belki bir 10 yıl önce ağırlıklı olarak bugün 35-40 yaş bandında olan jenerasyonlar, hocam bizim şirketlerimizde babalarla olan ilişkilerimizde bir takım adımlar atmamız, düzenlemeler yapmamız lazım diyorlardı.
Hı hı.
Ve bu konuda benimle gerek hoca şapkam, gerek eğitimler, konferanslar, kitaplarım, faaliyetlerimiz nedeniyle bana ulaşıyorlardı.
Hı hı.
Ancak tabii enteresan bir gelişme oldu bu süre zarfında. Kurucu babalar, özellikle bu orta ölçekli işletmeler de geldiler 60'lı 70'li yaşlara. Dolayısıyla şimdi artık talepler babalardan gelmeye başladı. <laughs> Onlar bu devirleri nasıl yapacaklar, nasıl bir exit stratejisi uygulayacaklar, bunu belirlemek istiyorlar. Dolayısıyla eskiden aslında ikinci ve üçüncü kuşaklar, yeni nesil diğer bir ifadeyle talep ederken, bulurken bizleri, şimdi tam tersine bu iş döndü, babalara geldi, babalar ulaşıyor. Tabii bunun biraz da şirketlerin kurumsallaşması konusundaki yoğun çabaları var. Bu çabalarla önce başladı. İlk önce şirketler bir mercek altına yatırıldı. Orada kurumsallaşma konusunda adımlar atılmaya başlandı. Ancak bakıldı ki bu iş sadece şirketlerle ilgili değil, bir de elmanın deyim yerindeyse ikinci yarısı gibi aile cephesine de bakmak lazım. Bu ikisi bir bütün, biri olmadan öbürü olmaz, öbürü olmadan, aile olmadan şirket olmaz. Gene Peter Drucker'ın bir sözüyle belki bu cümlemi tamamlayayım. Hep aile işletmelerinde de bu hep söylenir. Aile şirkete hizmet etmeli. Şirket aileye değil ama nasıl sorusunun cevabı sanırım aile anayasasında tartışma konusu.
Peki o zaman ben nasıl bir kapsamda aile anayasası hazırlamalıyız diye sorsam size?
Şimdi tabii aile anayasasında şöyle bir şey var. Ben hem sahadan gelen hem de akademik olarak da bu konuya ciddi hala daha araştıran, okuyan, ciddi gönül vermiş bir kişiyim. Bu konularla çalışma yapan birçok danışman hocamız var. Onların bir bakış açısı var. Bir de şirketlerin, ailelerin ihtiyaçları var. Yani iki tane kritik faktör var. Aile anayasaları ya ağırlıklı olarak aile cephesinden o tarafı düzenliyor, yahut şirket cephesinden bakıyor, şirketi düzenliyor, yahut da ortaklar sözleşmesi şeklinde ortaklar arasındaki ilişkileri düzenliyor. Daha ziyade hatta hukukçular biraz daha bu ortaklar sözleşmesi kısmına ağırlık veriyor. Ancak benim tecrübem şöyle, bu üçü bir arada olması gerekiyor. Yani siz salt aileyi ele aldığınız zaman, aile organlarını düzenlemeye kalktığınız, aile ilişkilerini düzenlemeye kalktığınız zaman şirketle ilgili belirsizlikleri ortadan kaldırmazsanız gene problemler ortada.
Yani ailenin sonuçta bir hissedarlığı var ve <clears throat> aile bir şekilde işletmeyle etkileşim içerisinde.
Tabii.
Hani özellikle de Amiral gemileri varsa bu etkileşim çok daha yoğun.
Tabii.
Dolayısıyla ailenin nereye kadar şirketle kontak kuracağı, hangi konularda kontak kuracağı, bunların hem yasal hem de işletmesel anlamda düzenlenmesi gerekiyor, değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii.
Peki o zaman burada bir ekipten mi bahsetmek lazım? Yani bu çalışmayı yürütürken söylediğiniz ifadelerden yola çıkarak sadece bir kişinin yapabileceği bir durum değil de sanki hukukçunun, işletmecinin, işte aile şirketi danışmanının hani bir ekip olarak hem şirket üyelerinin hem aile üyelerinin, değil mi, beraber çalışması gerekiyor gibi algıladım ben.
Doğru söylüyorsunuz. Bir kere her şeyden önce multidisipliner bir çalışma bu. Biraz önce söylediğiniz gibi. Ancak burada tabii enteresan bir ince nokta var. O da aile anayasaları çok hassas çalışmalar. Ailenin özelinin sizinle paylaşıldığı çalışmalar. Dolayısıyla aileler de bu özellerini bir sürü kişiye bir anda açmazlar. Böyle bir şey olmaz. Belki arka planda bir ekip çalışsa da karşı tarafta bu çalışmayı yürüten tek kişidir.
O zaman şöyle diyebiliriz. Aile şirketi danışmanı koordinasyonunda bir çalışan uzman ekip olur ama aile şirketi esas kontaktı kurar danışmanı. Bu danışmanın yönlendirilmesi doğrultusunda işte hukukçu girebilir, psikolog girebilir. Değil mi? İşin belli kısımları belki bu şekilde ifade edebiliriz.
Tabii, tabii. Tabii bir de şöyle bir şey oluyor. En azından ben kendi deneyimimi şöyle aktarabilirim. O kadar çok bu tür çalışmalar yürütüyorsunuz ki tenzih ederim. Elbette hukukçu değilim. Ben işletme mezunuyum. Doktoram da muhasebe, finans ve kurumsal yönetim üzerine. Ama artık o kadar çok hukukla ilgili okudum, inceledim, vakaların içinde yer aldım ki bizim de kuvvetli bir hukuk grubumuz var. Bagatur Hukuk Bürosu ile işbirliği yapıyoruz. Ama ihtiyacımız doğduğu an onlara başvuruyoruz. Onun dışında kendi ekip arkadaşlarım işin hukuksal boyutuyla ilgileniyor. Ama buradaki kritik nokta dediğim gibi size inanılması, size kapıların açılması
Evet. O zaman biraz referans sistemi burada önemli oluyor, değil mi?
çok ciddi boyutlarda. Çok ciddi.
Çünkü çok özel konular konuşuluyor.
Evet.
Ailenin gizli bilgilerinin dışarı çıkmaması, size güven duyulması, bu işin uzmanı olduğunuza inanılması bu son, son derece kıymetli.
Aynen. Doğru. Tabii tabii kesinlikle. Bu çok çok önemli. Bir de aile anayasaları hep terzi usulü hazırlanan çalışmalardır. Belki üst başlıklar birbirine yakın olsa dahi altındaki başlıklar her bir aile için farklılaşır.
Hı hı.
Onun için de bu tür çalışmaları yapan şirketlere naçizane tavsiyem asla başkalarının aile anayasalarını alıp kopya etmesinler.
Kopya etmeyi, değil mi?
Bu o çok olumsuz, çok tehlikeli sonuçlara da yol açabilir.
Hı hı, hı hı.
Başkası için hap gibi iyi olan bir hap sizin için iyi gelmeyebilir.
Hı hı. Doğru, doğru. Peki.
Bu anayasayı hazırlarken acaba en çok karşılaştığınız sıkıntılar, zorluklar neler ve bunları nasıl çözümlüyorsunuz?
Şimdi tabii bir kere her şeyden önce bu anayasaya inanılması lazım ki şu ana kadar olan çalışmalarda gerçekten ilk etapta diyelim ki aile üyelerinden biri ikisi belki inanmasa da ilerleyen dönemlerde çalışmanın faydalı olacağına inanıyorlar. İkincisi sizin objektif olduğunuza inanmaları çok önemli. Yani herkese bu çok önemli.
Bu çok önemli değil mi? Yani biri aracılığıyla o kuruma gidiyorsunuz ama o aracı olan kişinin aslında istekleri ya da arzuları sizinle yeşermiyor toplantıda.
Elbette. Elbette. Tabii.
Yani sonuçta siz hani bildiğim kadarıyla da sadece işinize odaklı, tabii ki aile üyelerinin duygusal tarafı da sizi ilgilendiriyor ama esas yaptığınız şey onlara maksimum faydayı sağlayacak çalışmayı sunmak.
Tabii, tabii, kesinlikle. Çok kritik noktalardan bir tanesi hayır demeyi bilmek, yanlışsınız diyebilmek.
Değil mi?
Bunu da çok doğru bir üslupla yapabilmeniz çok kritik.
Evet.
Bu önemli. Bir diğer ikinci zorluk da eğer aile anayasasına taraf olanlar arasında gizli ajandalar varsa onları da anlayabilmeniz çok önemli. Nitekim sonuçta genellikle bu gizli ajandalar da kaygıdan olabiliyor. Bu kaygıları bilinmezliklerden kaynaklanabiliyor.
Bilinmezliğin getirdiği.
Burada benim hep tavsiye ettiğim, özellikle de kurucu babalar veya işte ikinci kuşak büyük babalar, çünkü çok ciddi büyük yaşlarda ikinci kuşaklar da var bu arada.
Evet.
Lütfen müsaade edin, genç kuşaklar konuşsun. Konuşmak saygısızlık değildir. Diyalog ve iletişim çok kritik. Eğer şimdi konuşmazsak bu ileride çığ gibi geri döner, bizi vurur. Onun için de konuşmalarını telkin ediyorum.
Yani o zaman iletişimle ilgili, aile iletişimiyle alakalı da ayrıca görüşmeler yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani.
Kesinlikle tabii bu grup grup toplantılar olabiliyor, seanslar olabiliyor. İlaveten bir de çok ciddi bir eğitim boyutu var. Çok ciddi eğitimlere bayağı hukuk olarak da, finans olarak da, yönetim olarak da eğitimlere tabi tutmamız gerekebiliyor. Babalar olsun, kim dahil oluyorsa bu anayasa çalışmalarına. Aksi takdirde eğer orada bir bilgi düzeyini arttırmazsak yanlış anlamalar, yanlış beklentiler olabilir.
Doğru. Yani o zaman eş anlı bir şey yapılıyor. Bir tarafta aileyle toplantılar yapılırken, bir tarafta sistemler kurulurken diğer tarafta da eğitimler düzenleniyor.
Tabii.
Yani birden fazla alanda eş anlı olarak ya da ihtiyaç çıktıkça bu süreç sürüyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Bildiğim kadarıyla çok başarılısınız ki çok uzun süreli şirketler var sizinle birlikte hâlihazırda çalışan.
Evet, doğru.
Bu uzun sürenin getirdiği artısı, eksisi ne oluyor ya da Veya şunu da sormak isterim. Bu anayasayı kabul eden ve etmeyenler oluyor mu? İkinci bir soru <laughs> aynı anda geldi ama hani kabul edenlerde sıkıntı yok ama kabul etmeyen veya babası kabul etmiş, ben diyor ki işte 25 yaşında bir genç, ben bunu kabul etmiyorum. Babası diretiyor. Hani bu tarz durumlarda oluyor mu? İkili soru sormuş oldum ama.
Şöyle bilgi vereyim. Bir kere aile anayasası hep bir arada yapılan bir çalışma. Dolayısıyla o kabul edilinceye kadar o oturumlar devam ediyor. O öyle 3-5 ayda biten bir çalışma değil. Uzun soluklu, sabırla yapılması gereken bir çalışma.
O zaman ikna olmaya açık olmaları gerekiyor gelenlerin, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu da tabii sizin ikna kabiliyetinizle ilgili, sizin de sabrınızla ilgili.
Hı hı.
Çünkü bunu döne döne anlatmak gerekiyor.
Doğru.
Dolayısıyla tabii bizde şöyle bir şey var. Aslında aile anayasaları, ben dediğim gibi biraz ortaklar sözleşmesine giden boyutunu da ele alıyorum.
Hı hı.
İşin içine borçlar hukukuna göre geçerli aslında.
Hı hı.
Ama borçlar hukuku Türk Ticaret Kanunu gibi değil. Türk Ticaret Kanunu biraz daha esas sözleşmenin içinde yer aldığı için daha elle tutulur geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha şirketlerimiz alışkın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama borçlar hukukunda o iş öyle değil.
Hı hı.
Dolayısıyla eskiden aile anayasalarının imzalanmasında bir sorun yaşamıyoruz.
Hı hı.
Ancak
Noter huzurunda mı imzalatıyorsunuz yoksa
hayır, hayır. Noterde imzalatmıyorum. Normal kendi aramızda imzalıyoruz. Islak imzayla. Herkesin bir kopyası da var.
Hı hı. Yani centilmenlik anlaşması bir nevi oluyor, değil mi?
Aynen öyle ve de bu zaten hem borçlar hukukuna göre geçerlidir.
Hı hı. Hı hı.
Siz bir satış sözleşmesi de yapsanız bu geçerli biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hadi hep şu sorulur, delerse ne olur? Bizim hukukçumuzun çok güzel bir şeyi vardır, açıklaması. Adam öldürmenin önünde de engel yok ama en hafif 25 yıldan başlar der. Delerseniz ortada aile kalmaz. Her şeyden önce söz senettir.
Hı hı.
Ancak ilerleyen yıllarda ben şöyle bir şey yapmaya başladım. Bunun esas sözleşmede özellikle Türk Ticaret Kanunu'na giden boyutlarının kesinlikle yer alıp tescil ve ilanını garanti altına alıyorum.
Hı hı. Peki burada sıkıntı yaşıyor musunuz? Mesela benim yaptığım bazı esas sözleşme örneklerinde hani Türk Ticaret Kanunu'nda yer almakla birlikte çok uygulamada olmadığı için tescilde zaman zaman sıkıntı çıkıyor.
Evet.
Siz de yaşıyor musunuz bunları?
Çok, tabii elbette çok. Çünkü Türkiye'de esas sözleşmelerde tek tip sözleşmeler şu ana kadar hep uygulanmış.
Hı hı.
Bu farklı bir model, farklı bir uygulama.
Hı hı.
Dolayısıyla geçmiş yıllarda daha çok yaşıyorduk. Ama şimdi elimizde yayınlanmış örnekler olduğu için bu yayınlanmış örnekleri, bu tabii siciller halka açık biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada bir gizlilik mevzu bahis değil.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok rahat örnek sözleşmeleri, yayınlanmış sözleşmeleri paylaşabiliyoruz. Bu biraz daha işimizi artık kolaylaştırdı.
Hı hı.
Ama haklısınız, eskiden daha çok yaşıyorduk bunu.
Hı hı.
Ya sohbete sizinle doyum olmuyor ama süremizin de belli bir sınırı var. Son olarak acaba izleyicilerimize neler önerirsiniz? Aile anayasası hazırlamak isteyen izleyicilerimiz olur. Onlara yönelik spotunuz var mıdır?
Ben şunu öneririm aslında. Bir kere kiminle çalışacaklarını doğru tespit etsinler. Bu çok önemli. İkincisi, bu çok uzun soluklu bir çalışma. Sabır gerektiriyor. Hem bu çalışmayı yürüten kişi olarak, kişi açısından hem aile açısından. Bir de bu konunun doğrusunu öğrenmelerini, yani işin eğitim boyutunun da çok kritik olduğunu düşünüyorum. İnansınlar. İnansınlar. Uygulamak ancak inanmakla birlikte gelir. Sadece alıp, yazıp, rafta bırakmak önemli, yetmez. Son belki şu cümleyle bağlamak isterim. Kesinlikle bizim tavsiyemiz ardından bunun kurumsal yönetimde desteklenmesi. Tecrübemiz sahada uygulanabilmesi için kurumsal yönetim uygulamalarıyla, doğru yönetim uygulamalarıyla sahaya indirilmesinde çok başarılı olunduğunu gördük. Bunu tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz ve katılımınız için. İyi ki geldiniz. Teşekkürler tekrar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir misyon yerine getiriyorsunuz. Sağ olun.
Yani sizler olduğunuz müddetçe biz buna devam etmek istiyoruz. Katkılarınız için gönülden teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ben de.
Dr.Ebru Karpuzoğlu ile Aile Şirketleri programının bugünkü konusu Aile Anayasası'ydı ve çok değerli konuğum Doktor Güler Manisalı Derman'la Aile Anayasası'nı konuştuk. Keşke süreler yeterli olsa kendisinin bilgisinden çok daha fazla yararlanabilsek. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.